Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda iş dünyası ile ilgili çok önemli bir konuya değineceğiz. Çünkü biliyorsunuz bütün işletmeleri işletme yapanlar içinde çalışanlardır. Yani insanlar. İnsan kaynakları sektörü de bu anlamda ticari işletmelerin çok önemli bir departmanı. Bazı şirketler bunu kendi içlerinde yaparken bazı şirketler daha profesyonel danışmanlık boyutunda hizmet almak istiyorlar. İşte o danışmanlık veren şirketlerden bir tanesi konuğumuz Melis Yürekli, beş N bir K Danışmanlık Şirketi'nden. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız Melis Hanım?
Teşekkürler, çok sağ olun. Sizler?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi hem hizmetlerinizi konuşacağız, hem biraz sektörünüzü, insan kaynakları sektörünü de konuşacağız.
Hı hı.
Ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isteriz sizden.
Peki. Ee, ben Melis Yürekli, doksan iki doğumluyum. Ee, Adana'da doğdum. Ee, liseye kadar öğrenimimi Adana'da gerçekleştirdim. Daha sonra Mersin Üniversitesi'ni kazandım. Fen Fakültesi Kimya Bölümü okudum. Ee, okudum diyeceğim, bir hayli zordu. <laughs> Okumaya çalıştık diyelim. Ee, daha sonra açıkçası e, Fen Fakültesi'nde kendime bir e, kariyer planlaması yapamadım diyelim. Gerçi şimdi arkadaşlarıma bakınca çok iyi yerlere geldiklerini görüyorum. Bir pişmanlık yaşamıyor <laughs> değilim. Ee, ama yine de e, hep böyle bir sosyal bilimler e, öğrencisi olarak hayal etmiştim aslında kendimi. E, böyle kısa bir hazırlık sürecinden geçip e, Antalya Akdeniz Üniversitesi'ni kazandım. E, iki bin on dört yılında Çalışma Ekonomisi, e, Endüstri İlişkileri bölümünü okumaya başladım. E, okulu başarıyla bitirdim. E, daha sonra yüksek lisans, yüksek lisansa başladım. Ha, iki yıl yüksek lisans yaptım. Yine aynı alanda, çalışma ekonomisinde. E, böyle.
Peki, daha sonra da beş N bir K şirketini kurdunuz.
Çeşitli yerlerde çalıştım tabii ki.
Hı hı.
E, e, yaklaşık bir dört sene çeşitli yerlerde çalıştım. Ee, hep aynı sektördeydim. Hep insan kaynakları, danışmanlık hizmetleri, hep bu sektördeydim. Daha sonra kendi şirketimi kurdum.
Harika. Peki, e, şimdi şirketinizde ne gibi hizmetler yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben, e, iki alanda çalışıyorum. E, hepsi insan kaynakları danışmanlık hizmeti çatısı altında toplanabilir. E, ama öncelikle insan kaynakları yönetim danışmanlığı hizmeti veriyorum. Bu birinci alanım. İkincisi yabancılara danışmanlık yapıyorum. Türkiye'de yaşayan yabancılara.
Harika. Peki, insan kaynakları departmanı neden önemli ticari işletmeler için?
Ee, şimdi insan kaynakları departmanı kurumsallaşmada şirketiniz için, e, büyük bir adım, ilk adım diyebiliriz. Ee, biz bu anlamda insan kaynakları yönetim danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Ee, sizin de bildiğiniz gibi küreselleşen, hızla gelişen dünyada, e, insan kaynakları, e, hem personelin ve şirketinizin iş kalitesini yükseltiyor hem verimliliğini arttırıyor.
Eee, bu anlamda şirketin ciddi bir düzenlemeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Eee, tabii ki kendi bünyelerinde insan kaynakları departmanı bulunduran firmalar var. Ama özellikle pandemi sürecinden sonra, eee, dışarıdan bir yönetime çok ihtiyaç doğdu. Biz de bu ihtiyacı karşılamak için bu alana yöneldik.
Evet, gerçekten pandemiyle birlikte bütün yöneticiler, şirketler bir yandan ayakta kalma çabası, bir yandan değişikliğe ayak uydurma çabası. Bir de tabii ki çok önemli danışmanlık şirketleri budur.
Evet.
Çünkü dünya değişiyor, çalışma sistemleri değişiyor değil mi? Artık yeni yeni çalışma sistemleri var, evden çalışma gibi. Bununla ilgili çok talep var mı şirketlerden?
Tabii. Şimdi, eee, pandemi sürecinde gerçekten ciddi bir talep aldık bununla ilgili. Eee, işten çıkarmalar oldu. Tabii ki bu üzücü bir noktada. Eee, ama bir noktada da biz verdiğimiz bu hizmetin avantajlarını gösterdik şirketlere. Yani aslında, eee, işçi çıkartmadan da yine siz bu hizmeti dışarıdan alabilirsiniz. Eee, maliyetleri düşürüyor. Bu bir gerçek. İşvereni de bir noktada düşünmek lazım.
Hı hı. Evet.
Maliyetleri düşürüyor. Eee, dışarıdan destek aldığınızda bir online, eee, sistem kullanıyoruz. Online bir yazılımımız var. Eee, biliyorsunuz dijitalleşmede, eee, orada da ciddi yol, yol kat ettik. Eee, bu noktada şirketinizde çalışan, eee, ve, eee, personelle ilgili bütün ihtiyaçları karşılayacak bir, eee, sistem kullanıyoruz.
Harika. Aslında e, işletmelerin en çok belki gider kalemlerine ya da en çok dikkat çeken personel giderleridir. Bununla ilgili de aslında şirketin bilmediği bir sürü e, sanırım küçülmeye giderken hep personelden vazgeçilir genelde ama bununla ilgili farklı çözümler de var. Mesela devletin teşvikleri gibi. Bu konuda da e, danışmanlık veriyor musunuz?
Evet, şimdi şöyle anlatayım bu, eee, yönetim danışmanlığı hizmetini. Eee, biz kullandığımız sistem içerisinde, eee, hem işverenin hem de çalışanın görebileceği bir sistem kullanıyoruz. Yani siz telefonlarınızdan bizim kullandığımız, eee, online u- uygulamayı indirip, eee, buradan bütün, eee, İ K sürecini siz de takip edebilirsiniz. Zaten biz bu sürecin hızlı ve sorunsuz bir şekilde ilerlemesi için varız. Yani, eee, işveren anlamında da hem etkin ve şeffaf bir, eee, anlayış içerisindeyiz. Eee, bu noktada bütün personel giderleri, eee, ondan sonra şirketiniz için S G K'dan, İşkur'dan, KOSGEB'den alacağınız prim destekleri, yine bununla ilgili bir araştırma yapıp, eee, size sunuyoruz. Personel işe alım sürecini takip ediyoruz. Eee, başka söyleyebileceğim size bu hizmette maaşlar, personelin özlük, eee, dosyası, eee, yeni gelişen, eee, eğitimlerle mevcut bordrolar düzenleniyor.
Hı hı.
Yine personelinize vermek isteyeceğiniz eğitim, seminer, konferans gibi içerikleri de düzenliyoruz.
Hı hı.
E, personeliniz terfi almak istediğinde biz yine size personelinizle ilgili bütün gelişim sürecini takip edip işverene bu noktada, e, gerekli bilgilendirmeyi yapıyoruz.
Personel işverene her zaman ulaşamadığı durumlarda, diyelim ki izin kullanmak istiyor veya işte, e, yıllık izninin tarihini değiştirmek istiyor gibi süreçlerde yine online uygulamadan bütün taleplerini belirtebilir. Biz de bu taleplere uygun olarak işverene gerekli bilgilendirmeyi yapıyoruz.
Harika. Peki Melis Hanım, yabancılarla ilgili de çalışma izni, ikamet izni gibi çalışmalarınız var. Bu konuda şirketlerin ihtiyaçları oluyor. Ne gibi hizmetleriniz var? Neler yapıyorsunuz?
Eee, Türkiye'de yaşayan yabancılara çalışma izni, Türkiye'de yaşayan yabancılara ikamet izni, eee, hizmetlerimiz var. Eee, bu noktada şirketim Antalya'da olduğu için, eee, çok fazla talep oluyor. Eee, sizin de bildiğiniz gibi Antalya'da yaşayan ciddi bir yabancı var.
Evet.
Eee, dolayısıyla bu kişilerin çalışma iznine ve, eee, ikamet izinlerine ihtiyacı var. Eee, bu noktada talepleri karşılıyoruz.
Tabii ki yabancılar sanırım size e, kendi çocuklarıyla ilgili bakıcılık ya da yaşlılara bakıcılık kendi dillerinden mi tercih ediyorlar biraz? Yabancılara orada nasıl bir ihtiyaç var?
Evet, biz personel istihdamı da sağlıyoruz. Eee, özellikle ev hizmetlerinde çalışacak yabancılar, eee, çok talep görüyor son zamanlarda. Çünkü işte hem, eee, dil öğrenimi için, eee, veya atıyorum yaşlı bakıcı hizmetlerinde, eee, yine yabancılara çok ihtiyaç duyuluyor. Eee, çünkü kendi ülkesinden gelen yabancılar, eee, burada iş, eee, arayışı, eee, daha yüksek maaşlar veya işte, eee, Türkiye'den ekonomik anlamda, eee, biraz daha geride olan ülkelerin, eee, vatandaşları burada bakıcılık hizmetlerinde, eee, ciddi anlamda bir, eee, istihdam var bakıcılık hizmetlerinde. Eee, yaşlı bakıcı olarak, çocuk bakıcısı olarak tercih ediliyor yabancılar, evet.
Değil mi? Ama tabii ki şirketler de bazen tercih edebiliyorlar yabancı çalışanlar ama onunla ilgili sanırım bazı şartların yerine getirilmesi gerekiyor. Nedir o şartlar Melis Hanım?
Evet, emm, turizm sektörü diyebiliriz. Başlıca turizm sektörü geliyor yabancı çalıştırmak konusunda. Eee, tabii şu anda birçok sektörde yabancıya ihtiyaç var. Eee, genel olarak söyleyeceğim, eee, yabancı dil bilen, konusunda uzman, eee, yabancı personele gerçekten ihtiyaç var. Eee, biz yabancı dil konusunda biraz maalesef, eee, geri kalıyoruz. Eee, çok iyi bir kariyer geçmişine sahip, çok iyi bir, eee, eğitim almış bir, eee, bireyin bile yabancı dili, eee, çok zayıf olabiliyor. Eee, sadece İngilizce değil artık, eee, birçok sektörde farklı yabancı dillere de ihtiyaç var. Eee, bu anlamda yabancı personel, eee, istihdamı şirketler için çok önemli. Eee, tabii kriterler var, evet. Eee, kriterlerin başında şu geliyor, bir yabancı çalıştırmak için beş tane Türk istihdam etmek gerekiyor. Yani bu hem bizim, eee, istihdam sağlamamız açısından çok önemli bir kriter bence. Eee, hem de yabancının maliyetleri var. Yani işverene maliyetleri biraz burada, eee, yüksek kalıyor Türk personele göre ama o da o kadar, emm, sektörün ihtiyacını karşılıyor diyebilirim.
Evet, dediğiniz gibi e, bazı sektörler, özellikle turizm bölgesi Antalya, çok önemli yabancılarla çalışmak. Peki e, eskiden insan kaynakları biraz daha böyle muhasebenin, idari işlerinin çatısı altında yapılırdı. E, şimdi biraz daha insan kaynaklarına özen gösteriliyor mu? Sizce e, hak ettiği özeni gösteriyor mu şirketler insan kaynakları bölümüne? Bir de kendi içinde insan kaynaklarıyla çalışmaktansa sizinle çalışmanın arasındaki fark nedir?
Hımm. Evet, güzel sordunuz. <chuckles> Öncelikle şunu söyleyeyim. Eee, yani, şöyle, eee, kurumsallaşan şirketler, eee, gerçekten profesyonel bir, eee, işçi işveren ilişkisi olan şirketlerin, eee, İ K departmanlarının, eee, ciddi bir düzen içerisinde olduğu kanaatindeyim. Eee, insan kaynakları önemli bir departman. Hem işveren için önemli, eee, hem de çalışan için önemli. Çünkü bu noktada, eee, iki tarafın da hakları var. Yani bu hakların gözetilmesi öncelikle İ K'dan geçiyor. Eee, diyelim ki personelin bir problemi var. Direkt işverene bunu açıklayamayabilir. Yani bu noktada İ K müdürünün, oradaki şefin, eee, sorumlu kişinin, eee, iletişimi çok önemli bence. Eee, aynı zamanda yine, eee, muhasebesel, eee, işlemler içerisinde, eee, İ K yine önemli bir rol oynuyor. Eee, yani hak ettiği değeri görmüyor olabilir. Görmemesinin ekonomik, eee, sebepleri olduğunu düşünüyorum aslında birçok sektörde.
Değil mi?
Çünkü orada, eee, personel çalıştırması gerekiyor işverenin gerçekten. Eee, belki bu noktada maliyetleri yükseltiyor olabilir. İşveren açısından böyle düşünüyorum ama üniversitelere baktığımızda, eee, insan kaynaklarının hem dört yıllık fakültelerde, eee, lisans, eee, öğrencilerinde, ön lisans öğrencilerinde, eee, insan kaynakları eğitimi veren birçok üniversite var. Eee, dolayısıyla bu anlamda, eee, bir ilerleme kaydedecektir. Eee, yani hâlâ
İstediği değeri görmüyor diyorsunuz.
Yani görmüyor de demeyelim, eee, birçok profesyonel şirket de görüyor ama, eee, görmeyenler için de evet, daha iyi <chuckles> olması gerekiyor.
Daha iyi olmalı. Aslında sadece istihdam noktasında ya da ihtiyaç giderme değil, içerideki verimliliği arttırmak gibi konularda destek veriyor musunuz şirketlere?
Evet, kesinlikle. Eee, başta da dediğim gibi, yani, eee, biz bu noktada dışarıdan hizmet veriyor olmamızın, eee, sebeplerinden bir tanesi zaten, eee, hem personel anlamında daha efektif kullanmak, eee, hem de işveren anlamında belki biraz bir parça iş yükünü azaltmak da diyebiliriz aslında. Yani yine tabii ki biz bütün topladığımız verileri işverene veya sorumlu kişiye iletmek durumundayız.
Eee, ama yine de bizim tarafımızda büyük bir iş yükü var. Eee, bu noktada dışarıdan hizmet, eee, onlar için ciddi bir kolaylık.
Değil mi? Hem eğitimler, hem belki biraz motivasyon günleri. Bunları da düzenliyorsunuz değil mi? Etkinlikler gibi gibi.
Tabii ki, evet, evet. Eee, siz bana bunu hatırlattınız. Eklemeyi unutmuşum az önce. Eee, biz şöyle, eee, uygun günleri belirleyip personel için değerlendirme süreci yapıyoruz. Yani, eee, iki taraf da birbirini değerlendiriyor ama bu noktada personele, eee, biraz daha, emm, hak verdik diyelim. Çünkü, eee, personelin memnun olması iş yerinden çok önemli. Eee, bu hem iş motivasyonu açısından önemli hem de ortaya çıkan, eee, iş için önemli. Eee, o süreçte, eee, hem, eee, ankete tabi tutuluyorlar, eee, hem de belirlediğimiz günlerde onlara, eee, motivasyon veya, eee, eğitim süreçlerinde, eee, büyük bir katkı sağladığımızı düşünüyorum.
Bir de şunu sormak isterim. Çok merak ettiğim bir konu benim de gerçekten böyle iş dünyasını düşününce, kuşakları düşününce. Şimdi eskiden e, iş görüşmesine gelenlerde bir istenilen kılık kıyafet olurdu. Örnek vermek gerekirse. Ama şimdi yeni düzende yeni kuşak biraz daha farklı beklentiler içerisinde olabiliyor şirketlere karşı. E, siz sektörün içinden biri olarak mesela o kuşağın beklentileri nasıl oluyor şirketlerden? Neler bekliyorlar mesela?
Eee, şimdi beni tanıyanlar, eee, eminim gülümseyecektir burada. Eee, çok disiplinliyim ben bu konuda. Yani, eee, disiplin şöyle, aslında biraz bir parça giyimden geçiyor, bir parça diksiyondan geçiyor, işte bir parça, eee, hâl, hareket, ondan sonra, eee, hepsini bir bütün olarak düşünüyorum, eee, ve bu noktada gerçekten disiplinli olmayı çok önemsiyorum. Yani, eee, bence bir
Yeni kuşağın işi zor mu o zaman? <laughs>
Eee, aslında onlara da biraz, eee, şey yapıyorlar ya galiba, eee, biraz esneklik sağlanıyor bu noktada. Eee, ama ben kendi iş hayatımda, kendi çalışma koşullarımda bunu çok önemsiyorum diyebilirim. Çünkü bunun bir bütün olduğunu düşünüyorum. Eee, vizyon sahibi olmak önemli. Eee, bu bizim dış görünüşümüze de yansıyor.
Kesinlikle. Yani önce çünkü bizi dışarıdan görüyorlar, sonra bizi tanıyorlar. Ama ilk değerlendirme dış görünüşümüze göre oluyor ama yeni kuşaklara bunu <laughs> birazcık zor anlatabiliyoruz galiba.
Evet.
Çalışma stilleri de dediğimiz gibi çok değişti. Şirketlerin işine geliyor ama tercih ediliyor mu mesela çalışanlar tarafından? Belki pandemide bir zorunluluktu ama artık belki ev hanımlarının daha çok işine gelen durumlar vardır ama mesela tercih ediyor mu insanlar? İnsan kaynakları tarafında dikkatinizi çekti mi?
Esnek çalışmadan mı bahsediyoruz, saat olarak mı?
Evet, esnek çalışma. Evden çalışma, uzaktan çalışma gibi koşullar.
Hımm. Yani, eee, şöyle, aslında bu dönemde çok konuşuldu, eee, ama ben biraz esnek çalışmanın, eee, artı evden çalışmanın, eee, biraz daha zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü, eee, bence iş hayatıyla ev hayatımız birbirine çok karışmamalı. Yani bu tamamen benim fikrim. Eee, belki bu noktada, eee, Ke- içinde bulundukları durum itibariyle çok daha işlerini kolaylaştırıyordur bazı bireylerin ama e, iş hayatıyla ev hayatı biraz evden çalışınca karışıyor ya. İşte atıyorum şimdi e, hatta çok da komik e, şeyler gördük. Yani işte toplantıya katılıyorsun, üstte gömlek, altta şort falan. <laughs> Ondan sonra bunları da çok yaşadık ama e, biraz şey, işte ne bileyim evde bir yandan mutfağa koşturuyorsun, işte bir yandan e, işe koşturuyorsun, toplantıya. Belki orada ciddi bir e, verim e, verimlilik durumu içerisindesin ama bir yandan ev hayatın devam ediyor. Orada biraz karışıyor bazı şeyler. Pandemi bizi üzdü bence bu noktada biraz. E, motivasyonumuz da azaldı aslında. E, ama tabii şirketlerin de iş hayatı e, noktasında devam etmesi gereken birçok rolümüz var biliyorsunuz.
Hı hı.
Eee, o yüzden esnek çalışma gerekli durumlarda, eee, işimizi gördü ama yine de çok uzatmayalım diyorum ben o noktada. Herkes iş hayatına dönsün.
Bence de, ben de. Ben de kesinlikle o eski kültürden yanayım.
Öyle mi?
Hiç esnek çalışmayı e, sevenlerden değilim. Peki Melis Hanım, yabancı e, kişilerin Türkiye'de çalışma çalışabilmeleri için neler yapmaları gerekli?
Eee, yabancı çalışma izni kriterlerimiz var. Eee, bunlar devletin belirlediği kriterler. Öncelikle, eee, yabancı çalışma izni alabilmek için en az altı aylık, eee, ikamet izni gerekli. İkamet izni aldıktan sonra pasaport, pasaport süresinin yeterli olması, eee, gerekli. Eee, vize, vize türüne göre, almış olduğu ikamet iznine göre çalışma izni başvurusunda bulunabilirler. Eee, yalnız bireysel çalışma izni yok. Burada çok fazla, eee, soru işaretleri oluyor. Yani Türkiye'ye gelmiş herhangi bir, eee, meslek sahibi olan bir yabancı, işte ben çalışma izni almak istiyorum diyemez. Çalışma izinleri bir işveren bünyesinde oluyor. Eee, işverenin onayıyla çalışma izni yapabiliriz. Eee, bu noktada işverenin elektronik imzaya ve bir K E P adresine ihtiyacı var. Elektronik imza ile birlikte işveren kendisi veya işveren vekili tarafından çalışma izni başvurusunda, e, bulunuluyor. Biz bu noktada, e, işverenlere danışmanlık hizmeti de verebiliriz. Yani çalışma izni sürecini nasıl yöneteceğini de, e, aktarabiliriz. Veya işveren vekili olarak çalışma izni başvurusunda bulunabiliriz. E, çalışma izni kriterlerinin başında az önce de söylediğim gibi, e, beş Türk istihdamı olması lazım bir yabancının çalışabilmesi için. E, muhasebesel bazı evraklar gerekli. E, bu noktada şirketin sermayesinin, e, en az yüz bin olması gerekli. Durum, durumlar, e, ve, e, sektörden sektöre bu, e, artış gösteriyor.
Değişebiliyor.
Değişiyor ama hiç düşmüyor, artış gösteriyor. E, çünkü, e, yabancı çalıştırmak gerçekten, e, maliyetli bir şey.
Eee, hem işverene maliyeti var, eee, hem de çalışan için bazı koşullara uyması gerekiyor. Bu noktada bazı zorluklar oluşuyor tabii ki. Eee, danışmanlık hizmeti alması önemli. Çünkü herhangi yanlış yapılan bir işlem, eee A, tabii ki kesinlikle olmaz olur mu?
Kaçak çalışanlar var mesela, değil mi? Yabancı bir sürü.
Çok fazla, eee, kaçak işçi var. Zaten, eee, kayıt dışı istihdam edilen o kadar çok Türk personel de var ki bir de bunlara yabancı eklenince, eee, işin içinden çıkılmaz bir durum oluşuyor açıkçası.
Değil mi? Yabancılarla ilgili çok sıkıntılı süreçler oluyor ama kaçak işçi çalıştırdıklarında sanırım bu maliyetlerden kaçmak için yapabilirler ama sanırım sonra daha ağır maliyetler gelebilir. Özellikle çalışanlara daha ağır olur galiba bunun maliyeti.
Şimdi işveren için de burada ciddi bir yaptırım var. Eee, yani, eee, eğer bu tespit edilirse, eee, ki kontroller çok arttı, S G K'dan gelen denetimler çok arttı, dışarıda pasaport kontrolleri oluyor. Yine dediğim gibi pandemi, eee, dönem dönem yaşanan artan terör olayları, eee, pasaport kontrollerini, kimlik kontrollerini ciddi arttırdı. Eee, bu noktada tespit zor değil. Eee, çalışma izni olmadan işçi çalıştırmanın işverene büyük maliyeti var. Eee, o yüzden, eee, çalışma izni alması gerekli, zorunlu.
Kesinlikle, kesinlikle gerekli.
Bu hem çok kolay, eee, hem çok kolay, eee, hem de, eee, maliyeti yüksek de olsa, eee, işverene prim desteği var. Eee, onun dışında, eee, personel, eee, yabancı personel istihdam etmenin işverene birçok avantajı var.
Kesinlikle. O beş, her beş Türk istihdamda bir yabancı değil mi? Örnek veriyorum beş tane alınca beş tane de yabancı alamıyor.
Yok, beş tane Türk çalıştırıyoruz, bir tane yabancı çalıştırıyoruz.
Her
on tane Türk çalıştıracaksak iki tane yabancı.
ikinciyi aldım, ikinci yabancı.
Turizmde, eee, bu noktada şöyle bir farklılık var. Eee, on üzerinde eğer Türk personeli istihdam ediyorsanız, eee, sınırsız yabancı çalıştırabilirsiniz. Ama yine de yüzde onluk o, o dilimi geçmemesi gerekiyor. Eee, ama özellikle turizmde dediğim gibi spa'da, eee, masaj hizmetlerinde daha çok yabancı çalışıyor.
Evet.
Eee, çünkü, eee, özellikle Endonezya, Tayland gibi ülkelerden gelen yabancılar, Bali'den gelen yabancılar, eee, masaj onların herhalde, eee, ata, eee, <chuckles> ata sporu, ata mesleği.
Kesinlikle.
O yüzden, eee, onlar, eee, bu noktada çok başarılılar.
Bizdeki örgü örmek gibi bir şey sanırım onlarla <laughs> masaj yapmak, değil mi?
Gibi onlar çocukluktan beri bu eğitimi alıyorlar.
Evet.
Eee, o yüzden Türkiye'de çok fazla yabancı tercih ediliyor bu anlamda spa hizmetlerinde.
Değil mi? Evet, Melis Hanım gerçekten çok keyifli, e, ve işinizle ilgili çok iyi bilgiler verdiniz bize. Daha önce çok konuşmamıştık bu bilgileri. Özellikle yabancıların çalışma izinleriyle ilgili. E, peki son olarak insan kaynakları bölümü de birazcık tercih edilen bölümler başında olmaya başladı, e, gençlerimizde. İnsan kaynakları yöneticisi olmak, insan kaynakları bölümünde çalışmak veya hali hazırda okuyan arkadaşlarımız varsa neler tavsiye edersiniz sektörünüzle ilgili?
Evet, eee, öncelikle şunu söyleyeyim.
İnsan kaynakları şirketler için çok önemli bir departman. Eee, bu noktada, eee, hem işveren tarafında hem çalışan tarafında, eee, ciddi pürüzler çıkabiliyor. Bu pürüzlerin çıkmaması için, eee, insan kaynakları verimliliği ve iş kalitesini yükselttiği için, eee, gereken önemi vermeliyiz. Eee, okuyan arkadaşlara tavsiyem gerçekten sosyal hayatın içinde olan, eee, burada biraz psikoloji de işin içine giriyor. Yani, eee, tabii ki çalışanın psikolojisini de anlayacaksın, işverenin psikolojisini de anlayacaksın.
Değil mi? İnsan psikolojisi.
Her iki tarafı idare, belli bir, eee, disiplin çerçevesinde idare edebilen, eee, ve yine, eee, aslında en önemlisi sabır. Eee, burada yeterince, eee, sabır gösterebilen arkadaşların başarılı olabileceğine inanıyorum.
Harika. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışma hayatınızda, kariyerinizde sizin de başarılarınızın devamını dilerim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten insan kaynakları çok önemli işletmelerin içinde. Çünkü o işletmeleri işletme yapan insanlar var. Onların doğru seçilmesi, motivasyonlarının yüksek olması ve karşılıklı adil biçimde çalışabilmek çok önemli. O yüzden insan kaynakları departmanına gerçekten eski gösterdiğinizden daha fazla ilgi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.